Merhabalar, bugün günlerden 27 Temmuz Pazartesi sevgili Avrupalı Türkler. Hepinize kucak dolusu sevgi, saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Efendim, gelişmeler var. Gelişmeleri de bugün hafta başı sizlerle paylaşmak istedim. Önemli gelişmeler bunlar. Mesela bir haber var, sizlerle onu paylaşmak istiyorum hızlı bir şekilde. Korona vaka sayılarında rekor artış, dünya çapında tespit edilen yeni koronavirüs vakalarında hızlı artış görülüyor. Dünya Sağlık Örgütü koronavirüs ortaya çıktığından bu yana 24 saat içinde bu kadar artış kaydedilmediğini duyurdu. Dünya çapında tespit edilen koronavirüs vakalarında hızlı artış görülüyor. Dünya Sağlık Örgütü DSÖ, koronavirüs pandemisi ortaya çıktığından bu yana sadece 24 saatte son günlerdeki gibi yüksek artış kaydedilmediğini duyurdu ve Cuma ve hem de cumartesi günü bildirilen yeni vaka sayısında rekor artış olduğunu söyledi. DSÖ Cenevre'deki merkezinde yaptığı açıklamada Cuma akşamına kadar kendilerine 24 saatte bildirilen yeni vaka sayısının küresel bazda 284.196, cumartesi akşamı da 284.083 olduğunu bildirdi. Yeni vaka sayısındaki artış görülen ülkelerin başında her zaman olduğu gibi Amerika Birleşik Devletleri görülüyor. Ülkede cumartesi akşamı ile son 24 saatte kaydedilen Covid-19 vakasının 72 binden fazla olduğu açıklandı. Pandeminin etkisini sürdüğü Brezilya'da da görülen yeni vaka sayısı 24 saatte 60 bin olduğu aktarıldı. Bu ülkeleri yaklaşık 49 bin ile Hindistan, 14 bin ile Güney Afrika izlediği bildiriliyor. Toplam koronavirüs sayısının böylece 15 milyon 600 bine ulaştığını belirtti Dünya Sağlık Örgütü. Yani onların deyimiyle şu anda tavan yaptı. Almanya biliyorsunuz insanları Türkiye'ye göndermemek için, Avrupa Birliği içerisinde bırakmak için ne yaptı? İspanya, İtalya, Portekiz gibi ülkelere gönderdi. Bu ülkelerde efendim koronavirüsü kapan Alman tatilciler bu sefer elhamdülillah çok şükür bizler değiliz, Avrupalı Türkler değil. Almanlar koronavirüsle birlikte geri döndüler ve Almanya'da tekrar vaka sayısı 800'ün üzerine çıktı sevgili seyirciler. 800'ün üzerine. Yani hani bir zamanlar bize diyorlardı ya, Türkiye'ye gelmeyin, koronavirüs getirmeyin, ne olur Avrupalı Türkler diyenler vardı ya. Ama onun peşinden de gelin işte ziyaret edin diyenler de oldu tabii ki.
Şimdi de Almanya bize bunu diyemiyor çok şükür. Yani bizim ülkemize koronavirüs getirin, getirmeyin demiyor, diyemiyor. Çünkü vatandaşlarımız, sizler bu konuda gerçekten gayet net bir şekilde hem kendinizi koruyorsunuz hem ülkemiz zaten koruyor. Bu anda gerçekten Türkiye önlem konusunda diğer ülkelerin önünde ve turizmde de özellikle siyasi konulardan dolayı efendim Türkiye'ye baskı yapıyorlar. Bu bilinen bir gerçek. Şimdi bu test konusunda çok önemli bir mevzu vardı. Hava yoluyla gelenlere Almanya, tabii bu bizim için yapılmadı biliyorsunuz. Kendi tatile gönderdiği vatandaşlarını düşünerek yaptı ki onlardan koronavirüs vaka sayılarının arttığını da gördüler yani. Bunun için bir an önce önlem alalım dediler ve havaalanlarına test merkezleri kurdular. Bu test merkezlerini kurdular ve buralarda gelen insanları önce bir testten geçiriyorlar. Ondan sonra da durumları neyse ona göre hareket ediyorlar. Yani salgını önlemek için alınmış olan bir karar bu. Doğru, alınması da lazım. Bizim ülkemize giden vatandaşlarımız vardı hava yoluyla, hatta karayoluyla giden insanlarımız vardı. Bunlarda durum neydi? Hava yolundan gelenler bu uygulamadan faydalandılar. Çok tanıdığım insanlar var. Geldiler, beni bilgilendirdiler. Evet abi geldik. Hiç de fazla beklemeden Düsseldorf mesela havaalanına geldik ve testimizi yaptılar. Birkaç gün içerisinde bize sonuçlarını bildirecekler. Eğer negatifse herhangi bir sıkıntı yok. Çıkacağız, işimize devam edeceğiz. Eğer pozitif çıkarsa da karantinada kalacağız dediler. Evet, bu da doğru. Güzel bir uygulama. Ama merak edilen diğer konu, karayolundan gelenler acaba test yaptırmamışlarsa Türkiye'de burada test yapma imkanları var mı idi? Evet, var. Yine bir dostumdan aldığım bilgi dahilinde ki kendisi bunu uygulamış. Köln'den kendisi. Köln korona telefon hattına durumunu bildirdikten sonra söylenen şu ve doğru bir olay. Köln havaalanına gidiyorsunuz. Kendinizin karayoluyla geldiğinizi söylüyorsunuz. Durumunuzu anlatıyorsunuz ve size orada test yapıyorlar. Test uygulamasını yapıyorlar. Size de aynı uygulama, evde bekliyorsunuz. Size bu konuyla ilgili bilgiler geliyor. Yani karayolundan gelenler bulundukları bölgedeki havaalanlarında test merkezleri varsa oralara gidip durumunu anlatıp bedava ücretsiz testlerini yapıyorlar. Bu konuda açıklığa kavuşmuş oldu böylelikle. İkinci bir durum, Romanya Türkiye'yi riskli ülkeler arasından kaldırdı. Yani riskli ülkeler arasında değil. Türkiye'den Romanya'ya gelenler 14 gün karantinada kalmayacaklar. İyi bir karar. Yavaş yavaş Avrupa Birliği ülkeleri de Türkiye'ye bakışı ve uygulama konusunda da ayrışmaya başladı. Darısı Almanya'nın başına diyoruz. Almanya bu konuda Türkiye'ye haksızlık ediyor ve bunu haksızlık ettiklerini biliyorlar.
Orada yaşayan vatandaşlarımız, aile birleşiminde olan vatandaşlarımız vardı, gençlerimiz vardı. Çocuklarını bile burada göremeyen, doğmuş olan, kucağına alamayan, sevemeyenler vardı. Almanya bu konuda bu istisnai bir durum diyerek sağ olsun vicdana geldiler ve vatandaşlarımızın aile birleşimi konusunda olan vatandaşlarımıza yeniden vize vermeye başladılar ve kendilerine de seyahat sigortasını yenilemelerini söylediler. Böylelikle de onlar sevdiklerine, çoluk çocuklarına, yuvalarına kavuşacaklar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ama iş adamları, yeşil pasaportlular gibi durumda olanlar hala buraya gelemiyorlar. Çünkü Türkiye riskli bölgeler arasında olmaya devam ediyor onların gözünde. Durum bundan ibaret. Yani aile birleşimi konusunda herhangi bir sıkıntı yok. O konuyu çözdüler ve insanlara haberler gönderiyorlar. Gelin vizenizi alın ve seyahat sigortanızı yaptırın. Almanya'ya gidebilirsiniz. Kendi yani konsolosluk sayfalarında bu bilgiyi alabilirsiniz. Alman konsolosluğu sayfalarından bu tür bilgiler var. Onları oradan elde edebiliyorsunuz. Başka ne idi size söyleyeceklerim bu konuyla alakalı? Yani aile birleşimi meselesi çözüldü. Efendim Romanya Türkiye'ye karşı şeyini kaldırdı, sınırlamayı kaldırdı. Covid-19'da korona had safhada, en tepede şu anda pandemi, öyle söylediler, ikinci dalga. Ve testler, karayolundan gelenler de rahat bir şekilde testlerini yaptırabilecekler. O yüzden karayoluyla Türkiye'ye gidenler hiç çekinmeden gitsinler. Beni oradan arayanlar, yazanlar var. Biz çok iyi, çok rahatız. Keşke dememek için ülkemize geldik. Gerçekten ülkemiz korona konusunda çok önemli efendim gelişmeler ve çalışmalar yapmış insanlar gerçekten orada korunuyorlar devletin aldığı kararlar neticesinde. Efendim başka neler var, neler diyebiliriz? Ülkemize gidilmesi konusunda karayoluyla gidenler herhangi bir sıkıntı çekmediğini, Sırbistan'da, Bulgaristan'da, Macaristan'da, efendim Hırvatistan'da herhangi bir kimseye test falan sordukları yok. Avusturya'da da keza öyle bir şey yok. Rahat bir şekilde gidebilir, gelebilirsiniz. Sıla-i Rahim yapabilirsiniz. Ülkemizi de ziyaret etmiş olursunuz. Kurban Bayramı da zaten geldi. Kurban ibadetini de Türkiye'de yapar. Efendim gerekli olan, ihtiyacı olanlara dağıtır. Onun sevabını da alırsınız diyorum. Bugünkü gelişmeler bunlardan ibaret. Aklıma gelebilecek başka neler var bilmiyorum ama toparladığımız bilgiler doğru bilgiler, genel bilgiler. Türkiye'de hala Vaka sayısı 900'lerin üzerinde seyrediyor. Almanya'da 800'lere falan varan durumlar var. Bakacağız. Her hafta bu kararlar değişebiliyor. Değişir mi? Değişmeli mi? Bana göre değişmeli. Çünkü Rusya kapılarını açtı. Rusya'dan, Ukrayna zaten açmıştı. Rusya'dan turistler geliyor. Ukrayna'dan geliyor. Rusya'dan da gelmeye başlayacaklar. Türkiye'nin turizm konusunda hemen hemen şu anda fazla bir sıkıntısı olmayacak. Eskisine nazaran çok limitin altında kaldılar ama yapacak bir şey yok. Dünya bir sıkıntı içerisinde. O yüzden de turizmcilerimize biraz efendim sabır diliyorum. Yani biraz sabretmeleri gerekir. İnşallah bu konular düzelecek. Almanya kapılarını bu saatten sonra açsa ne olur, açmasa ne olur? Onu da bilemiyoruz ama Türkiye'den buraya gelmek isteyen öğrenciler var. Erasmus meselesinden dolayı öğrenci gelişleri var. İş adamlarımız var. Onlar hala sorunlular. Vizeler olmasına rağmen, orada oturumlar almış olmalarına rağmen buraya henüz daha gelemiyorlar. Çünkü riskli ülkeler arasında hala Türkiye var. Efendim bugün bu kadar. Fazla uzun uzatmayayım meseleyi. Zaten gelişmeler olursa sizlerle paylaşacağım. Ama önemli bir gelişme var. Onu da daha sonra sizlerle işleyeceğim. Kombassan meselesi. Kombassan vatandaşlarımızın hisselerini hiç onlara sormadan başkalarına satmış, devretmiş. Aslında çok vahim bir durum. Bu konuyu araştırıyorum. Bu konuyla ilgili olarak da müthiş bir program yapacağım. Yaklaşık 80 binin üzerinde Kombasanze'de diğer efendim holdingler üzerinden canı yanan vatandaşlarımız var. Ülkemizin, devletimizin bu insanlara sahip çıkması lazım. Çünkü buradaki insanlar devletimizi, milletimizi, ülkemizi, bayrağımızı çok seviyorlar. Her zor durumda taşın altına elini koyan insanlar bunlar. Hala da koymaya devam ediyorlar. Edecekler de. Çünkü ülke bizim, bayrak bizim, vatan bizim, toprak bizim. O yüzden de efendim ülkeye gitmeye devam edelim. Keşke dememek için sevdiklerimizi orada görelim, ziyaret edelim. Yarın bir gün Allah korusun bir şey olur, bir sıkıntı olur. Keşke gitseydim, görseydim dediğiniz kişiler olabilir. Allah uzak tutsun bu konulardan ama hayat böyle. Yani sonuçta doğduk, yaşıyoruz ve öleceğiz. O yüzden de sevdiklerimizi bir an önce görme açısından da olsa ülkemize ziyaretlere gidelim, tatilimizi ülkemizde geçirelim. İş yerleriyle olan sıkıntıları olan vatandaşlarımız dahi bunu göze alarak 14 gün karantinada kalsam bile gideceğim ülkemi diyen insanlar var. Onlara da hak veriyorum, doğru davranıyorlar ama bizim ülkemizi gitmemizi siyasiler engelleyemedi. Şimdi firmalar ve işverenler üzerinden yapmaya çalışıyorlar efendim. Hepinize şimdilik bu kadar, bugünlük bu kadar. Önümüzdeki günlerde veya belki gün içerisinde tekrar sizlere bilgiler vermeye devam edeceğim.
Yakını göremediğim için gözlüğü kullanıyorum bu arada. Artistik olsun diye değil yani. Yakını göremediğimiz için uzun zamandan beri kullanmıyorum. Kullanıyorum da belki siz görmediniz. Yazı okumam lazım gerekiyor bazen. O yazılara bakmam gerekiyor. Görmediğim için de gözlük kullanmak zorundayız. Artık biz de yavaş yavaş kemale ermeye doğru gidiyoruz. Efendim hepinizi seviyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yola çıkanlar yolunuz açık olsun. Sevdiklerinizi görün. Dönerken de rahat ve huzurlu bir şekilde dönün. Testlerinizi yaptırın. Türkiye'de yaptıramazsınız. Havaalanlarında, sınır kapılarında yaptırın. Eğer olmuyor ben Almanya'da yaptıracağım diyorsanız gelin Almanya'da karayolundan gelenler de gidip havaalanlarında durumlarını anlattıklarında testlerini yaptırabiliyorlar. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarda tekrar birlikte olmak ümidiyle diyorum ama bu arada abone olmayı ve abone olmayı tavsiye etmeyi unutmayın. Videoları beğenin, yaptığım videoları ki ben de bu gayretimi sizlere sürdürebileyim. Doğru bilgiler, temiz bilgiler.